Merhaba hanımlar, size bir sürprizim var. Mikropedi ayaklarınızı yaza hazırlıyor. Dünya çapında üne kavuşan Mikropedi bir milyondan fazla satış rakamıyla İngiltere'de on kişiden sekizinin tercihi oldu. Gayet basit, pille çalışıyor. Değiştirilebilir mikro mineral tanecikli başlıklar üç yüz altmış derece ve saniyede otuz kez dönerek ayak tabanı ve topuktaki sert ve pürüzlü yüzeyleri, yani ölü deriyi ve nasırlı bölgeleri nazikçe alır. Mikropedi'nin kullanımı kolay ve güvenli. Artık ponza taşına veda edeceksiniz. Evinizin konforunda Mikropedi cildinizdeki en sert ve pürüzlü yüzeyleri saniyeler içinde kaldırır. Güzel ve yumuşacık ayaklara kavuşmanıza yardımcı olur. Birçok ülkede ödül kazanmış Mikropedi, İngiltere'nin bir numaralı ayak bakım ürünü seçildi. Eczanelerde bulabileceğiniz Mikropedi, güzel ayaklar için mutlaka sahip olmanız gereken bir cihaz. Özellikle de yaz geliyorken ayaklarınızı Mikropedi ile şımartın.